Hoş geldiniz. Pek çoğumuz farkında değiliz. Türkiye Sırat Köprüsü'nde ve Recep Tayyip Erdoğan son büyük kumarını oynuyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın küresel finansa yani faiz lobisine teslim olması neden son şansı ve büyük kumardır? Birazdan ayrıntılarını aktaracağım ama önce Recep Tayyip Erdoğan'ın daha önce oynadığı kumarlara dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Hatırlayın, Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni Osmanlı'yı kuracağım diyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Arap çöllerine sokmuş, Suriye'de bataklığın içine gömmüştür ki hala o bataklıktan çıkabilmiş değiliz. Türkiye o Suriye bataklığında 200 milyar doların üstünde bir kaynak kaybettiği gibi Suriye topraklarında bir PKK devletinin var olmasının önünü açtı. Dahası Rusya'nın oraya yerleşmesine zemin hazırladı. Aynı şekilde Türkiye'nin bütün dünyada siyasal İslamcı örgütlerle iç içe el ele olduğuna dair bir kanaatı pekiştirmiş durumda. Evet, Tayyip Erdoğan'ın Suriye macerası gerçekten büyük bir kumardı. Sonuçları ya da yıkımları ortadadır. Keşke oynanan kumar sadece Suriye ile sınırlı olsaydı. İşte ihvancılık bağlamında Mısır devleti hedef alınarak bir kumar daha oynandı ki o kumarın Türkiye'ye maliyeti yine 50 milyar doların üstüdür. Mısır gibi Arapların en büyük ülkesini karşımıza aldık. Bütün Arap kamuoyunu kendimize düşman ettik. Türk malları artık Arap dünyasında kabul görmüyor, ithal edilmiyor. Mısır'da Müslüman kardeşler iktidarını kurup bu şekilde güya kendilerince kıyamete yakın bir ümmet uygarlığını kuracaklardı. Ama yaşananlar ortada, uygarlık değil bir yıkım söz konusudur. Az önce de ifade ettiğim gibi Tayyip Erdoğan oynadığı bu kumarla yine Türkiye'nin başını derde sokmuştur. Bir başka kumar yine Libya'da oynandı. Bizi izleyenlerin malumudur, ne olur oraya gitmeyin. Kaybedeceği kesin olan Sarraj'ın yanında yer almayın dedik. Karşınızda sadece Arap dünyası, Avrupa Birliği değil, aynı zamanda Rusya var dedik. Lakin Tayyip Erdoğan ve AKP iktidarı iç kamuoyunu manipüle etme ve sanal bir destan yaratma adına Libya'ya gidildi. Sonuç maalesef yine hüsran. Tayyip Erdoğan oynadığı Libya kumarında yine mağlup oldu. Benzer kumarlar Doğu Akdeniz ve Ege bağlamında da aynen devam etti. Kıbrıs kumarını unutmayalım. Hatırlayın, Tayyip Erdoğan iktidar olur olmaz yes be annem diyerek sırf Avrupa Birliği istediği için Kıbrıs kahramanı Rauf Denktaş'ı rencide etti. AKP iktidarı ve Tayyip Erdoğan aynı şekilde Barzanistan bağlamında da kumarlar oynadılar. Kuzey Irak'ta Türkiye'nin katkılarıyla bir Kürdistan'ı inşa ettiler.
Dış politikadaki bu kumarlara ilaveten içeride de aynı şeyler yapıldı. PKK gibi emperyal kanlı bir örgüte operasyon yaptırtmadı. Valilere ve Türk Silahlı Kuvvetlerine PKK'ya operasyon yapmayın emrini verdi ki bizzatihi bunu kendisi ekranda itiraf etti. PKK açılımı ile bölücü örgütü uluslararası arenada tescilledi. APO'yu adeta Mandela konumuna taşıdı. Aynı şekilde CIA ve Mossad'ın argümanı olan, enstrümanı olan Fethullah Gülen terör örgütüne, terör çetesine devleti teslim ederek bir başka kumar daha oynadı ki Türkiye 15 Temmuz'da bu kumardan canını zor kurtardı. Türk milleti iktidarın gafletini sokağa çıkarak canını vererek bertaraf etti. Hülasa Recep Tayyip Erdoğan adeta kumar üstüne kumar oynamaya devam ediyor. Bugün de aynı şeyi yapıyor. Hepimiz biliyoruz Recep Tayyip Erdoğan değerlerin siyasette kullanılması noktasında fevkalade mahir. Gün geliyor Necip Fazıl'ın ve Mehmet Akif'in şiirlerini okuyor. Gün geliyor şehit yakını bir ailenin ziyaretinde okuduğu duanı sosyal medyaya sızdırıyor ki Tayyip Erdoğan istemese o görüntülerin sızması mümkün değil. Erdoğan bu şekilde Türkiye'deki inançlı kesim üzerinde hakikaten bir hükümranlık kuruyor. Tabii Tayyip Erdoğan'ın siyasetteki mahareti sadece değerler mugallatası değil, aynı zamanda güç, korku ve çıkar realitesini bilmesi, özümsemesi ve onu yaşama geçirmesidir. Malumunuz Tayyip Erdoğan iktidar olduktan sonra tek güç olma bağlamında kendine rakip olan Türk Silahlı Kuvvetleri'ydi. İşte o yapının tarumar edilmesi ya da psikolojik üstünlüğünü kaybetmesi noktasında FETÖ'nün Türk ordusuna yaptığı operasyonlara en azından kayıtsız kaldı. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tayyip Erdoğan istemese FETÖ Türk Silahlı Kuvvetlerine o kahpelikleri yapamazdı. Başbakan olarak onu pekala engelleyebilirdi. Türk Silahlı Kuvvetleri devreden çıktıktan sonra Tayyip Erdoğan Türkiye'de tek kelimeyle hakim güç oldu. Bunun sonuçlarından biri olarak Türkiye'de korku egemen oldu. İşte bugün itibariyle Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirenlerden binlercesi hapis cezası almış, on binlerce bir soruşturma söz konusudur. Güçle beraber sadece korku iklimi tesis edilmemiş, aynı zamanda çıkar unsuru öne çıkartılmış, iktidarı destekleyenler taltif edilmiş, karşı çıkanlar hedef alınmış, hülasa tam anlamıyla otoriter ya da ceberrut bir yapı oluşturulmuştur. İşte oluşan bu iklimin verdiği cesaretle Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin pastasını büyütme yerine Türkiye'nin pastasını paylaşmaya soyunmuş, devletin en temel kurumlarını kirli sakallı kadroları paylaştırmıştır. Lakin bu kifayetsiz ve birikimsiz kadrolarla gelinecek yer belliydi ki oraya gelinmiştir. Bugün itibariyle yıkım ortadadır. Hem içeride hem dışarıda büyük bir vurgun söz konusudur. Abartıyor değilim, Türkiye Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne en büyük tehdit ve kabus ile karşı karşıyadır. Tayyip Erdoğan bugün itibariyle abartısız olarak söylüyorum, küresel finans karşısında ellerini kaldırmış ve teslim oluyorum demiştir. Öyle çünkü siz 2 hafta önce Türkiye ekonomide harikalar yaratıyor, pik yapıyor derken 15 gün sonra iflasınızı ilan ederseniz bunun başka bir yorumu, izahı olamaz. Recep Tayyip Erdoğan'ın artık tek gündemi vardır. O da kendini ve iktidarını muhafaza etmektir. Evet, Tayyip Erdoğan koltuğunu koruma adına akıl almaz bir savrulmanın göbeğindedir. Erdoğan iktidardan indiği dakika hukuk ile kanun ile başının derde gireceğini bildiği için adeta her şeye eyvallah demektedir. Lakin değerli seyircilerim, ne yaparsa yapsın o muhtemel akıbetten kurtulması mümkün olmayacak. Zira Türkiye'nin girdiği bu girdaptan kurtulması emin olun çok zor olacak, belli bedeller ödenecektir. Tayyip Erdoğan'ın birkaç gün önce yeni model diyerek sahne alması ve dününü inkar edip umut pompalamasının zerre bir zemini ve inandırıcılığı yoktur. Evet, Tayyip Erdoğan Türkiye'yi, Türk insanını değil, kendini kurtarmak için bu yeni modeli, yani küresel finansa teslimiyeti seçmiştir. Sevgili seyircilerim, küresel finansa teslimiyet demek şirketlerimizin batması, ekonomimizin stop etmesi, zenginin daha zengin olması, fakirin daha fakir olması demektir. Sorarım size, pandemi sürecinde, koronavirüs ikliminde bütün dünyada faizler %0 iken, Türkiye'de %20 faiz var iken hangi müteşebbis ya da girişimci Türkiye'de yatırım yapar? İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın son ve büyük kumarı da burada söz konusudur. Erdoğan bunu yaparak hem Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa Birliği hem de finans kapital çevrelerine mesaj vermiş oluyor. Acı reçete ile kastedilen fakirin daha fakir olması, zenginin daha zengin olmasıdır. Bakın sevgili seyircilerim, AKP iktidar olduğunda Türkiye'nin en zengin %10'u Türkiye zenginliğinin %67'sine sahip idi. Bugün yani 2020 tarihi itibariyle Türkiye'nin en varlıklı, en zengin %10'u Türkiye zenginliklerinin %84'üne sahiptir. Bu arada şunu sormak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir yıl içinde 172 milyar dolar dış borcu nasıl ödeyecek? Aynı şekilde beklenen 40-45 milyar dolar arası cari açığı nasıl finanse edecek? Tayyip Erdoğan'ın bu konudaki tek ümidi ve beklentisi düne kadar hedef alıp lanetlediği faiz lobisi ve ondan gelecek dövizlerdir. Lakin değerli seyircilerim, bulunduğumuz pandemi ikliminde o kesimlerin buna rağmen gelme ihtimali hala yüksek değildir. Zira koronavirüs olayıyla beraber dünyada ekonomiler adeta kepenk indiriyor. Öyle olunca da herkes dikkatli davranıyor. Hülasa Recep Tayyip Erdoğan Merkez Bankası'na emir vererek faiz lobisi ne isterse verin talimatı eşittir Türkiye'nin kurtuluşu ve Tayyip Erdoğan'ın kurtuluşu demek olmayacak. Evet, içeride ekonomi daralacak, adeta stop edecek, şirketler batacak ama buna karşın dışarıdan içeriye para girişi olup olmayacağı halen belli değildir. Tayyip Erdoğan son şansını deniyor, son kumarını oynuyor. Ve heyhat, böyle bir tabloda Türkiye'de muhalefet yükselemiyor. İşte Türkiye'nin en ciddi kamuoyu araştırma kurumu olan Metropol'e göre bugün itibariyle kararsız seçmen oranı tamı tamına %25'tir. Pardon ama bu %25 neden kararsızdır? Niçin CHP ve İYİ Parti'ye gitmiyor? Ben bunu söylediğimde kimi seyircilerim sen niye muhalefete muhalefet yapıyorsun diyor. Sevgili seyircilerim, ben muhalefete muhalefet yapmıyorum. Ben gerçek alternatif bir muhalefet arıyorum. Bizi izlemeye devam edin.